Zaman Gazetesi'ne yapılan kayyum ataması ile beraber Türkiye'deki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Ee, o cemaatin bütün televizyonları hepsi kapatıldığı gibi, birçok hastanesine el konulduğu gibi, okullarına, dershanelerine, birçok şeylerine el konulduğu gibi, şimdi de Zaman Gazetesi'ne el konuldu, kayyum atadılar ve besbelli ki yarın diyecekler ki işte bu gazete zarar ediyor, o halde bunu kapatıyoruz diyecekler, kapatacaklar. Tüm televizyonlara yaptıkları gibi. Hem el koyuyorlar, kötü idare ediyorlar, kasten batırıyorlar o şirketi. Televizyonsa televizyon, gazeteyse gazete. Kasten bunu yapıyorlar ve o şirketi batırıyorlar. Ondan sonra da bu kayyum kararıyla bu gazete, bu televizyon daha iflah olmaz deyip feshediyorlar. Türkiye nereye gidiyor? Hukukun üstünlüğü diye bir şey kalmadı. Hukuk diye bir şey yok. Üstünlerin hukuku var Türkiye'de. Üstünler, yetki ve makam sahibi olanlar ne diyorsa mahkemeler onların dediği gibi karar veriyor. Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'nin dediğini, kararını tanımıyorum, uymuyorum da tanımıyorum da diyor. O öyle deme hakkına sahipse o zaman herkes de mesela biz de bu mahkemenin verdiği kararı tanımıyoruz deme hakkı olmaz mı? Anayasa Mahkemesi en yüksek mahkeme değil mi? En yüksek mahkemenin kararını Cumhurbaşkanı olduğu halde tanımama hakkı varsa o zaman bu Zaman Gazetesi'nin sahipleri de yerel bir mahkemenin verdiği kararı tanımama hakkı yok mudur? Türkiye nereye gidiyor? Madem ki Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımıyorum, uymuyorum da tanımıyorum da demek mümkünmüş. Ben Anayasa Mahkemesi'ni savunduğum için değil. Bu anayasa benim anayasam değil. Onu savunduğum için değil. Ama ben bir şey anlatmak için söylüyorum. Madem ki bu mümkünmüş, o zaman siz şimdiye kadar neden hiçbir harama bu tepkiyi göstermediniz mesela? Madem böyle konuşuluyormuş. Mesela laikliği de tanımıyorum deseniz mesela olmuyor mu? Mesela içkinin haram olması gerekir, yani yasak olması gerekir deseydiniz mesela, madem ki böyle anayasayı mahkemesini bile reddetmek mümkünmüş, evvelden particiler ne derlerdi? Ne derlerdi eskiden? Neden mesela şunu yapmıyorsunuz, bunu yapmıyorsunuz dendiğinde yavaş yavaş falan derlerdi. Öyle olur mu, şöyle olur mu derlerdi. Bize akıl verirlerdi.
Şimdi bakın böyle konuşuluyor. Demek ki böyle konuşuluyormuş. Bir günde mesela bir harama rest çekseniz de alkışlasak yani. Bir harama rest çekin bir, bir günde. Bir zina mesela, zina yasaklıyorum deyin, hadi görelim. Türkiye eski Türkiye değil. Şu son iki yıldır eski Türkiye bitti. Yeni Türkiye başlıyor. Bu yeni Türkiye nasıl bir Türkiye'dir? Daha diktatör bir Türkiye olacak. Bence bu kararlar sadece ne Cumhurbaşkanı'nın ne de Başbakan'ın kararı. Bir derin güç var. Bu derin güç Türkiye'deki demokrasiyi fazla buluyor. Özgürlüğü fazla buluyor. Ve bu derin güç artık Türkiye'yi Orta Doğu ülkesi yapmak istiyor. Suriye gibi, Irak gibi, Ürdün gibi, Libya gibi, Yemen gibi. Bir Orta Doğu ülkesi, kimsenin konuşamadığı, her şeye yasakların getirildiği, hiçbir sebep yokken sabahın köründe evlere baskın yapıldığı, sonra da neyse bir şey yokmuş hadi tamam gidin denildiği, memleketin aydınlarının evlerine sebep yokken, delil yokken, makul şüphe denilerek baskınlar yapılmaktadır. Götürülmektedir, sonra da geri bırakılmaktadır. Gözdağı verilmektedir. Türkiye nereye doğru gidiyor? Türkiye Orta Doğu ülkesi olmaya doğru gidiyor. Türkiye diktatörlüğe doğru gidiyor. Kıymetli kardeşlerim, şunu bilesiniz ki bütün devletlerin ortak bir stratejisi var. Bütün devletlerin sünneti, ortak sünneti. Bir şey bahane ederek, bir şey bahane ederek ağır kanunlar çıkarırlar. Bunu bütün devletler yapar. Bir şey bahane eder, küçük bir şey, büyütür büyütür, her gün söyleye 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 söyleye, yüz tane kanaldan bombardıman bombardıman, paralel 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 paralel. yüz tane kanaldan bütün toplumun kafası dolduruluyor ve Cumhurbaşkanı'na da ikna etmişler bu işe. O kendisinin dediği olacak zannediyor ama görecek bu kanunları onun eliyle çıkarıyorlar. Yarın onu da diskalifiye edecekler ve onu da mahkemeye verecekler hatta.
Ondan sonra o gidecek bir şekilde, mahkemelik olsa da olmasa da görevi bitecek, bir şekilde gidecek ama sistem kalacak. Bu diktatör sistemi onun eliyle yapıyorlar. Ona yaptırıyorlar. Ve hükümet hiç farkında değil. Gitgide daha sertleştiriliyor. Bir takım olaylar yapılıyor ve hiç ömrü hayatınızda, bakın otuz beş yıldır terör var. P K K ile bütün hükümetler mücadele etti. Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Tanklarla, toplarla girildiğini, şehirlerin boşaltıldığını hiç gördünüz mü? Mücadelede mücadeleye fark var. Tankla mücadele mi olur? Şehir içinde. Bir şeyler bahane edilerek sert bir düzen kuruluyor. Bir şeyler bahane ediliyor, paralel deniyor, ağır kanunlar çıkarılıyor. P K K deniyor, ağır kanunlar çıkarılıyor. Ve sistem gitgide daha az özgürlükçü, daha diktatör bir sisteme doğru gidiyor. Orta Doğu ülkesi olmaya doğru gidiyoruz. Herkes bunun farkında olmalı. Ben bu işin derin devletin kararı olduğunu zannediyorum. Ve şu yapılanlara bakıyoruz, gazeteye el koyuyor. Türkiye'deki özgürlüğü derin devlet fazla bulmaktadır. Artık bunu azaltalım, Suriye gibi olalım diyorlar, öyle düşünüyorlar ve bence bu Amerika'nın işine gelir. Türkiye'de daha kapalı bir devlet, daha diktatör bir devlet oluşursa Türkiye Irak gibi olur. Türkiye'yi oraya benzetecekler. İşte bundan sonraki aşama, sen halkına zalimce davranıyorsun diyecekler. iki bin on bir yılında çıkmış bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı Birleşmiş Milletler kararına göre bir devlet kendi halkına orantısız güç kullanırsa, kendi halkına tankla saldırmak demek ne demek? Bir, böyle bir madde koymuşlar Birleşmiş Milletler'e. Böyle bir şey olduğu zaman Birleşmiş Milletler müdahale edebilecek. Mesela şu anda diyelim Suriye'ye müdahale ettiği gibi. Yani önce orada diktatör bir sistem kurduruyorlar. Irak yapacaklar, Suriye yapacaklar, ondan sonra gerekeni yapacaklar ve ülkeyi bölecekler. Amerika müdahale edecek, Birleşmiş Milletler müdahale edecek ve ülke bölünecek. Irak'a müdahale ettiler, Irak bölünmedi mi? Suriye'ye müdahale ettiler, işte Suriye de bölündü.
Bu, bu e, müdahalelerin sebebi ne? Diktatör bir sistemin kurulmuş olması. Demek ki bir yere müdahale edebilmek için evvela orada diktatör bir sistem kurmak gerekiyor. Bahane olması lazım yani. Yani Türkiye mesela P K K'yı bahane edecek, paraleli bahane edecek, ağır kanunlar koyacak. Aynısını Amerika daha büyük çaplı yapmaktadır. O da Türkiye'deki hükümeti bahane edecek, hücum et, etme hakkını bulacak kendinde. Irak'ta Saddam'ı bahane etti, Suriye'de Beşar'ı bahane etti. Libya'da Kaddafi'yi bahane etti. Bu, bu bütün devletlerin ortak sünneti. Strateji bu. Özetle Türkiye Orta Doğu ülkesi yapılıyor. Bence bu Türk derin devletiyle birlikte yapılıyor. Türk derin devleti artık özgürlük istemiyor. Halkın susturulması gerektiğine inanıyor. Amerika da onları buna teşvik ediyor. Yarın bahane olsun diye. Saldırmak için bahane olsun diye.